Şu an ses geliyor.
Bak. Gel. Çarpar.
Fatih ses çıkacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videolar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün dışarıdayız. Bir de gece. Şimdi bu gördüğünüz binanın içine gireceğiz. Terk edilmiş bu alanı. Kaç? bir, iki, üç katlı. Daha önce içeri hiç girmemiştik. Yani içeride sesler de geldiğini söylüyorlardı ama.
Evet ve yerin katın, yerin altında da bir kat var.
Ee, heh, ee, zaten siz belki daha önce izlemişsinizdir. Şu gece bir yerde gizlice bir yere girme falan. Onların çoğu kurgu. Yemin ederim ben buraya daha önce hiç girmedim, tamam mı? Biz birazdan içeri gireceğiz. Artık neler yaşanacak? Belki şok bomb patlatacağız birbirimizi. Oğlum içerisi hepsi şeydir lan.
Kimse var mı? Bak Fatih yiyorsun ha.
Tamam gel. Bu galiba onların mutfağıdır ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Gelsene Mustafa şuraya.
Evet, burası bir balkon arkadaşlar. Balkondan başka bir yere geçiş yapıyor. Kapı.
Oğlum ateş bile yapmışlar lan evin içinde.
Ateş bile yakılmış evin içinde.
Görüyorsunuz.
Hepsi
Delikler var her yerde.
Burası harabe. Acaba şurayı ne için kullanıyorlardı?
evet ama küçük içinde. Oğlum Mustafa her yer cam arkadaşlar. Her yer her yer cam. Niye neden ben gidiyorum? Sen önden çıkmaktasın.
Evet arkadaşlar, burası sadece birinci kattı.
Evet, gördüğünüz gibi kapı da açılmıyor.
Bu kapı niye?
Burada bir kapı var, açılmıyor.
Tam zorlamaya gerek.
Orada da bir kapı var ha.
Ses geldi.
Evet arkadaşlar, şu an ses geliyor.
Oğlum bak. Bak. Gel. Bir çarpar. Arkada kalır şey yapacağım.
Burası da diğer daire arkadaşlar.
Abi bu
Burası her yer moloz yığını.
Mustafa bu neydi?
Her yer cam.
Yanlış yanlış mı ya?
Acaba bunlar ne arkadaşlar?
Ekmek olabilir mi?
Ekmek kırıntıları galiba.
Şu camlara bak. Paramparça etmişler.
Her yer cam arkadaşlar.
<laughs>
Evet, dışarısı da şöyle.
Gel. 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 Şimdi arkadaşlar düşünün ki burada balkonunuz var, tamam mı? Dışarı böyle güneş selam vermek için şöyle yapıyorsunuz, önünüze bu duvar çıkıyor. Neyse geri dön.
Fatih. Fatih.
Ha?
Bu hem video çekip hem flash açılmıyor mu bunda?
Bilmiyorum ya, şimdi dene. Boş ver ya, deneme.
Değil mi?
Şunu da ben yıkayayım ya. Bunu da ben yıkayayım.
Yık.
Yıkmışlar yıkacağı kadar.
Yık ben. <laughs>
Çekil. Mustafa içeri göster.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası tuvalet. Hala.
Yıkıyorum ha. Çekil.
Oğlum yakma ya, karışma.
Bir şey olmaz.
Oğlum karışma, çık.
Dursun.
Yıkacağım valla.
Fatih. Fatih ses çıkacak.
Bence.
Evet, şimdi ikinci şimdi ikinci kata gireceğiz.
Oğlum Mustafa kapatsana. Kap yok boş ver ikinci kat. Arkadaşlar Bodrum katı ineceğiz ama bilmiyorum ki bu çok değişik görünüyor. Korkunç görünüyor aslında. Tabii biz işte herkes zaten hadi gidelim. Oğlum bu sanki kazan dairesi mi?
Fatih buraya girme.
Oğlum ben bir yerde duydum ya, gelsene o korkudan nereye gidiyor? Oğlum beni bırak bırakmayın.
Sen git altı çık.
Tamam.
Göreceksin amına koyayım.
Oğlum ben, bu- ben bana baksana. O tamam. Bir tane bilmiyorum nerede gördüm hatırlamıyorum da. Cinler aslında çoğunlukla merdivenlerde duruyormuş. O yüzden gel.
Tamam.
Yani bilmiyorum.
Şu battaniyeye bak.
Arkadaşlar alt kat daha da korkunç. Burası galiba mutfaklarıymış.
Mutfak. Hayır şuradakine baksana, insanlar nasıl dayanıyor şuna.
Baksanıza şuraya. Şurası küçük bir pencere, mutfakta böyle bir pencere olması.
Çok kötü değil mi ya?
Şöyle bir aralık, yukarı galiba bir şey gözüküyor. Şöyle yukarı doğru bir şey çıkıyor arkadaşlar.
O bir şey olabilir ha. Ben mesela belki belki şuraya ocak koyuyorlardır.
Mutfaktan
Ocağın ısınması ya da dumanlar hepsi yukarı çıkıyor.
lav, davlumbaz gibi bir şey mi acaba?
Oha. Oğlum bu sanki ne? Neyse ya.
Bir boşluk gibi gözüküyor arkadaşlar.
Mehmet.
Burası da galiba lavabo.
Oğlum ben. Ya oğlum ben de Mehmet. Ben bu elma olayını Mehmet'e anlattım. Kaçtı bu.
Şurada bir kapı var arkadaşlar.
Açayım mı?
Aç. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım arkadaşlar burada ne var. Burası da boş bir oda. Tekrar odanın içinde bir oda daha.
Nasıl? Ne?
Evet arkadaşlar.
Burada beyaz şeyler kullanıyorlar. Duman gibi bir şey. Un tarzı bir şeyler var.
Bu odada da un gibi bir şeyler var arkadaşlar.
Bu nedir sence?
Bilmiyorum ki. Burada beyaz şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Acaba ne arkadaşlar?
Çimento değil mi? Kireç falan.
Olabilir. Gördüğünüz gibi.
Oğlum baksana şu pencerelere.
Şuralara bakın arkadaşlar.
Neyse gel çıkalım.
Arkadaşlar her yer moloz yığını. Yürümekte zorluk çekiyoruz.
Her yerde taş, her yerde şiş, cam şişeler, kırık şişeler var.
Şöyle odaları şöyle.
Şu, hele şu yünleri göstersene.
Şöyle.
Hem yürüdüğümüz her yerde bunlar var. Ne? Ben de bilmiyorum nedir. Duvarların içinden çıkıyor olabilir.
Şöyle kolonları falan gel, gayet sağlam bir binaya benziyor.
Zaten arkadaşlar sesimizin yankı olmasına anlarsınız. Nasıl boşluk var.
Şöyle bir yer var. Burada arkadaşlar burada galiba duş alıyorlar.
Mustafa gel. Banyo.
Şöyle bir battaniye yerde var. Dokunma dokunma.
Gel gel. Gel gidelim bunu.
Bir de şu tarafı var. Şurada bir şey var, bilmiyorum.
Oğlum şurada kazan dairesi. Aynen kazan dairesi şurası.
Burası kazan var burada arkadaşlar.
Kazan var.
Galiba kazan dairesi. Burası aynı zamanda bodrum. Ben şöyle çekeyim.
Belki Mehmet değildir.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Fatih korktu biraz.
Bu korkum size yeter.
Kalbime ellesene.
Oha.
Elle.
Oğlum, vallahi.
Arkadaşlar bu bu bina daha hiç bak. O kadar. Bilmiyorum ki bir taş falan geldi. Şimdi gideceğiz şuradaki ta- terk edilmiş küçük tek katlı binaya. Gelsene oğlum.
Tamam ben. Ben buradayım.
Oğlum tek başımıza gidip ne? Mehmet.
Tamam siz gelin.
Gelsene oğlum.
Vay ikiniz alta gittiniz.
Oğlum gelsene Mehmet.
Abi ben korkumdan gelemem.
Oğlum ben de...
Hadi gel.
Nereye?
Üst kata.
Hadi git.
Beraber gideceğiz.
Ya sen git tamam gel.
Hadi hadi.
Ben üst katına çıkmam.
Oğlum bende nefes diye bir şey kalmadı, sesleri duymadınız.
Ben ben oraya girmem Mustafa. İstiyorsan gel gidelim.
Abi ben buraya kadar gelmişken gireceğim oraya.
Abi bebek sesleri geliyor üst kat.
Tamam hadi gel, hadi git gel.
Beraber gideceğiz abi. Neye geldik?
Bebek sesleri geliyor üst kat.
Yok abi. Gireceğiz.
Oğlum bak o kedi bize bakıyor. Zaten akşamları cin kedilerin içine giriyor. Bak bize bakıyor, gel gidelim. Diyor şimdi ne yapıyor bizim evimizde? Abi iki dakika girip çıkar. Sen ya diyorum ikimiz kamerada çıkacağız, sen cinlerle kavga etmeye mi getirdim seni? Arkada duracağım, biri laf atacak, uçacağız ona.
Abi şu binaya baksana, Allah peygamber aşkına.
Ya hadi ya hadi. Şu binanın dıştan görüntüsünü alsana.
Buna girdik, sıra bunda.
Girdik değil, girdik. Ben de Mustafa girdi. Çakal. Sen zaten göt korkusunun arkada durdun.
Gel. Gel gel.
Ama arkadaşlar ben daha önce video çekmedim ama içeride. Bir iki arkadaşımla içeri girmiştim. Bu tek katlı, altına bir tane bodrum var. Şöyle bir merdivenle aşağı iniyoruz. O zaman yerler hepsi su falan ıslaktı, bilmiyorum şimdi nasıl. Belki soğuktan buz bile tutmuş olabilir.
Bakma ya arkada duruyor ha.
Ama gel şuraya. Oğlum ben de insan, ben de korkuyorum.
Allah sen insan değilsin. Sen insan olsan bizi buraya getirmez.
O telefonunu ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mustafa Mehmet. Video bittiğinde ayakkabılarınızın altına iyi bakın, tam cam falan batmış olabilir. Her yer cam. Öne git seni ben.
Vallahi geliyorum.
Tut, tut bunu, tam tut.
Kur'an-ı Kerim geliyor.
Sıra sende, al.
Evet arkadaşlar şurada.
Arkadaşlar burası bir tık daha korkunç gibi. Yerde bir de su falan var.
Oğlum hala buradaki sular gitmemiş mi?
Bir buraya gel.
Ben bir sene önceden bahsediyorum.
Bir buraya baksanıza.
Şurası lavabo galiba. Yok banyo.
Orası banyo, burası lavabo.
Bir gel buraya.
Burası lavabo
Tuvalet şeyi var.
Buradan bir kapı daha gidiyor.
galiba.
Küçük bir Gördüğünüz gibi ayakkabı var burada.
Burası ne ya?
Buraya galiba sonradan bir duvar örülmüş çünkü burası kapıya.
Ayakkabıyı çeksen ayakkabıyı.
Burası ne ya?
Elleşme, elleşme.
Eski bir ayakkabı.
Yeni olsa giyerdik ha. Sıçmışlar lan içeri. Aynısından burada da var.
Sa- Bura, sanki arkadaşlar yerin altı sanki boş. Aşağıda çünkü ses geliyor.
Tamam gel gel. Şimdi bu tarafa gidelim.
Buraya girdik girdik. Su var içeride.
Ha. Duvar bu taraflarda bir yerde şey var, bodrum.
Abi ayakkabımız hep su olacak.
Ar- bir şuraya çeksene.
Orası
Arkadaşlar baksanıza.
üstümüze yıkılma imkanı da var la.
Arkadaşlar şöyle gireceğiz.
Mehmet gelsene. Şimdi
Şöyle buradan dışarı çıkıyor ve aşağı doğru bir merdiven var.
Mehmet
Aşağı doğru bir merdiven var ve çok korkunç. Ben bile korkuyorum buraya
ne bu?
girsene.
Ses geliyor.
Yani çok dik bir merdiven.
Hı? Su damlıyor ha.
Ya normal harabe.
Oğlum gel beraber girek, ben korkuyorum ya.
Ben de geliyorum ya.
Aynı anda gel yanıma.
Aynı anda sığmayız ki.
Duvara çarpma pistir ha. Oğlum ben görsem ben kendimden korkarım, biz nasıl gireceğiz? Bak arka şu hep su damlıyor ha.
Şuradan su.
Rutubet tutmuş hepsi. Ama içerisi çok korkunç görünmüyor mu ya? Girek mi?
Peki. Ya abi videonun şeyi sensin, ben giriyorum ya.
E ben kork... Me Mehmet gitmiş abi ya. <laughs> Oğlum Mehmet sürekli arkama bakayım, Mehmet görünme gide.
Hadi hadi git.
Oğlum pistir ya.
Abi girsene ya.
İçeri mi gireceğiz?
Evet.
Yemin et.
Gerçekten.
Yemin ederim. Oğlum su üstümüze sıçrayacak şimdi.
Ya bir şey olmaz. Ya girsene.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar burası daha da korkunç. Yani odası olmayan araba balatası.
Şuradaki köke baksana.
Araba balatası bile var arkadaşlar. Şöyle bir,
Bak şuradaki pencere kapatılmış galiba.
şurada bir pencere var. Kapatılmış mı ne?
Kapatılmış olabilir. Üst bir de gel gidelim.
Şöyle yer falan delinmiş.
Çok değişik bir yer, ilginç.
Oo, hepsi gitmiş ya.
Şöyle.
Arkadaşlar bak, dünyada daha bu bina yapılırken ilk yapıldığında yani ta, şişleri görüyorsunuz. Onlar bile görünüyor artık. Arkadaşlar <laughs> gözüm ee, daha önce burada bir olay yaşanmış. Şimdi biz buraya gelmeden önce arkadaş, birkaç tane arkadaşım söyledi. Ee, gerçek olduğunu da tabii annemlere, babamlara falan da sordum. Dediler öyle bir şey var da sen boş ver. Ama biz gene de geldik, yani şu an o bodrum kattayız, tamam mı? Ee, bu olayı anlatmadan önce gördüğünüz gibi önce Ayet-el Kürsi okuyacağım. Ondan sonra yani bilmiyoruz ne olacağını. Arkadaşlar e, Ayet-el Kürsü'mü okudum, tamam mı? Şimdi bizim, bizim arkadaş Mehmet korkudan gelmedi, tamam mı? Ben buradan ona seslendim, dedim Mehmet gel, içeride bir şey yok. İçeride olduğumuza rağmen gene korku gelmiyor. Neyse e, burada söylediğim gibi yok hikaye yaş olay yaşanmış. E, daha önce burada bir aile yaşıyordu, tamam mı? Bir aile yaşıyordu. Ondan sonra bu ailenin baba ferdi, <laughs> en büyük fertleri öldü. Babaları öldü. Vefat etti. Ondan sonra ailesi böyle tek başına kalmıştı. Bu evde kiradaydılar aile. Bu aile kiradaydı. Ondan sonra bu evin sahibi bir anda bilmiyorum bir korku ne olmuş bilmiyorum, ne gördü ben de bilmiyorum. Biz de kimse bilmiyor. Sır olarak kalmış. Bir anda <clears throat> aileye demiş işte bu ev sizin olsun. Direkt sizin olsun dedi. Sonra Bodrum'un anahtarını onlara vermemişti kiradayken. Dediler bu Bodrum'un anahtarını size veriyorum. Ee, ben buradan gideceğim dedi. Adam gidince yani dedi ben gidince Bodrum'a istediğiniz zaman bakabilirsiniz. Tabi merak edenler varsa. <clears throat> Neyse aile bu adam gittikten sonra kaçtıktan sonra aile merak etmiş. Bodrum'a falan inmiş. Yani şu an olduğumuz yere. Şu an içeride ne gördüklerini biz bilmiyoruz. İçeride ne gördüklerini biz de bilmiyoruz. Bilmem aile, ailedeki çoğu kişi yani kaç dört beş kişi falan diyorlardı aile. Babalar, babanı sayarsan beş falan oluyor. Neyse <clears throat> iki üç kişi bir anda çıldırmaya başlamış. Biz de bilmiyoruz. Hatta anlatırken bile içim ürperiyor. Biz de bilmiyoruz ne gördüklerini yani. Artık ne görmüşlerse içeriden bakılınca şöyle görünüyor. Bir de şu tarafta <clears throat> geldiğimiz yerden gördünüz zaten. Ya Mustafa. Şuradan çok yani bir insanın rahat giremeyeceği bir yer. Şu merdiven yani biraz çok dar.
Bir de gör, gördüğünüz üzere her yer su. Gel şu taraftan göstersene Mustafa. Baksana hepsi su, su damlacıkları. Şöyle hepsi damlıyor. <clears throat> Bu su da nereden çıkıyor arkadaşlar? Hemen anlatıyorum. Şimdi üst kattan biz şu an olduğumuz odanın hemen üst odası. Böyle he, yer hepsi suydu. Birkaç tane parke taşları vardı. Onun üstünden geçtik. Şu tarafa gittik. İşte her yer suydu. Galiba artık yani da, küçük küçük damlacıklar halinde aşağı inmeye başladı. Yere damladığı şekilde görüyorsunuz. Artık gidelim mi?
Gidelim.
Bir şey olmadan erkenden gidelim. Allah'ım. Göstersene. İçine atayım. Anlattığım şekilde arkadaşlar şu an görün, biraz daha bu tarafa getir görünsün. Orayı yeri çek. Ha. Şu an su. Bak taş atıyorum. Gördüğünüz gibi artık şu taraflardan artık inmeye başladı. Yere inmeye başladı. Mustafa. Ben de ayağım ıslandı ya. Gidelim artık.
Arkadaşlar size şuradaki odaları tam olarak göstermedik. Bir de oraları gösterelim diyoruz.
Oğlum hepsi su ya. Ayağım valla ıslandı ya.
Şöyle. Şöyle tüm camlar kırılmış vaziyette.
Hele şurayı göstersene Mustafa. Yukarıyı.
Şuraya bak. Arkadaşlar çok garip bir şey gördüm burada.
Ne oluyor lan?
Şurası çift cam.
Oğlum arkadan bir ses geldi.
Ne?
Ne? Arkadan. Dur ben seni tutayım. Oğlum arkadan bir ses geldi. O ne lan? Oğlum Mustafa gidelim mi lan?
Ne oluyor?
Gidelim. Oğlum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası da çift cam şekilde, anlamadım.
Oo, şu camları göstersene. Şurayı göstersene Mustafa.
İki.
Hepsi cam bak.
Şurası, şurası. Hepsi cam kırıklar arkadaşlar.
Az önceki ses neydi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum içeriden geldi. Mustafa şimdi bir şey olmaz.
Şu, arkadaşlar şuradan geldi ses.
Girelim mi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum o taraf hep su ya. Ayağımın hepsi ıslandı ya. Bak ayağımın uçlarını göstersene. Şu taraf hepsi ıslandı.
Bakalım. Fatih ben gitmeyelim diyor.
Gel gel ya gel gidelim. Gel korkanın çocuğu olmaz. Biz bu odaya girmiş miydik? Evet girdik.
Girdik oraya. Acaba buradan nereden gelmiş olabilir?
Oo Mustafa yukarıyı göstersene.
Oha. Biz hiç buraya dikkat etmedik arkadaşlar.
Yemin Şuradan bir merdiven koyuluyor galiba.
Oha.
Şu tarafa.
Şurada ne var acaba?
Bodrum.
Çatıdan mı ses geldi acaba?
Çatı katında. Oğlum çatı katı değil sanki iki birkaç tane ayak izi gibi.
Şur şurada bir şey var.
Oğlum Mustafa senin üstün çok kirlenmiş ha.
Bir şey olmaz. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. Bizi taşlamasınlar da.
Ananı sikeyim.